Burası Ahlat'ta bulunan taş köprü. Harabe şehrin aşağı bölgesinde olan kesme taştan yapılmış tek gözlü bir köprü olduğunu görüyoruz. İki tarafına yanlara doğru eğimli şekilde düşüre merdivenli sistemle yapılmış. Tek büyük kemer oluşturulmuş. Kesme taş kullanılarak bir taş köprü. Bu bölgenin kendi yerel bazalt taşından yapılmış. 40-50 metre uzunluğunda tarihi bir köprü günümüze kadar gelmiş. Güzel, hoş bir köprü olduğunu görüyoruz. Hala içinden suyu da akmakta. Dere Van Gölü'ne doğru gitmekte. Burası zaten Van Gölü'ne yakın bir alan. Burada da restorasyon için getirilen yine bazalt bu bölgenin yerel taşları olduğunu görüyoruz. Çok güzel bir görüntü. Karadeniz'deki bazı köprülere benziyor. Derelerin üzerindeki. Buranın mimarisi de bu şekil.